Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Bana Brawl Stars'ta Nani çıkmıştı.
I'm so sorry.
Ben de bir video izlemiştim YouTube'dan. Şöyle dostluk maçını açalım. Bakın arkadaşlar, şimdi size bir Brawl Stars'ın hilesini göstereceğim. Şu an Nani'deyim ya. Nani'nin aksesuarı ışınlanmak bildiğiniz gibi. Neydi o? Pipini atınca nereye gittiyse pipi oraya ışınlanabiliyor. Bakın şimdi ne yapacağım. Rosa'nın üstünde deneyeceğim bunu. Ben daha demin denedim ve oldu.
Ha! Beaten by a boxing botanist.
Rosa'dayız ya. Hemen şöyle yapınca hemen hızlıca oynaya basıyoruz.
Time to take care of the weeds.
Ve bakın arkadaş, aa, olmadı. Bu sefer olmadı ya. Hızlı basamadım. Bir daha Nani'yi seçiyoruz.
Weed 'em and reap.
Ya hızlı basamıyorum. Çok zor ya. Telefonda olduğum için bir de ben. Arkadaşlar.
Ready for composting.
Evet, şimdi olacaktır. Çok hızlı bastım çünkü.
Pedals to the metal.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Şuraya bakın. Bakın şuraya. Şuraya. İşaretlediğim yere bakın şuna. Şu an tıkladığımda süper saldırı etkin değil diyor. Gördünüz mü? Şurada. Birazdan şimdi şuradan çıkalım. Şimdi arkadaşlar Rico'yu seçiyorum. Rico'yu seçtikten sonra Rosa.
Time to blossom.
3, 2, 1. Dur, olmadı. Hızlı basmamız gerektiği için çok şey.
Time to blossom.
Of. Çok zahmet istiyor ya. Zahmetli bir iş.
Tempest Florale.
Lead guitar for the win!
Arkadaşlar üzgünüm, birazcık vaktimizi aldım.
Time to take care of the weeds.
Just a regular day at the office.
Of.
Flower power.
Olmayabilir ama ben daha demin yaptım.
Pedals to the metal.
Evet, gördüğünüz gibi olmadı. Şimdi Rico.
Tempest Florale.
Evet, şimdi olacak. Bakın arkadaşlar, şimdi aksesuarına bakın. Bakın aksesuarına bakın.
Rosa is my name, botany's my game.
Gördünüz mü? Rico'nun toplarını atıyor. Bakın tekrardan yapıyorum. Bull'un yanına gideyim yapayım. Belki değer. Değmedi, durun. Dur, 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 dur. Geldim.
Leave me alone.
Evet. Gördünüz mü?
Şimdi Rico'nun başka bir şeyi var, daha var galiba yanlış hatırlamıyorsam. Menzili kısa ne var burada, ne var? El Primo'yu deneyeyim.
Buenas noches.
Bakalım El Primo'da yapabildim mi? Yapamadım galiba. Büyük bir ihtimal hızlı basamadım galiba.
El Primo is here.
Aa, yapmışım. Bakın arkadaşlar şimdi.
Face of Fury.
Ya benim izlediğim videoda adam fulldü de max'tı çünkü. Savaşçıları falan her şey max'tı. Benim max olmadığı için.
Well done.
Mesela 8 bitte 8 biti deneyelim. Poco'yu alacağım bu sefer.
Musical mayhem.
Evet, yaptım. 8 bitin aksesuarı şu anda Poco'da.
Let's rock.
Gördünüz mü? 8 bitte de taretini koyduğu anda yükseliyordu. Hatırladınız mı? Taretini koyduğu anda 8 bit yükseliyordu dedim ya. Benim de cümleleri kuramadım. Oraya doğru ışınlanabiliyordu. Şu Barley'nin deneyelim. Barley'nin de karakteri ne olsun? Pam olsun.
My tools ain't for fools.
Bakın şimdi. Barley'nin şeyi neydi o? Aksesuarı.
Let's get scrappy.
Aksesuarı şu anda bunda. Bakın Barley'nin neyi vardı? Yavaşlatıcı şey vardı. Gel Bibi. Yanıma gel. Gel. Bakın gördünüz mü? Şu anda yavaşladı. Ben öldüm ama bakın yavaşladı Bibi. Mesela bu sefer aynen Pam'le devam edelim.
My tools ain't for fools.
Pam'in aksesuarı da
Shiver me limber timbers.
Daryl'a gelecek şimdi. Bakın. İyi izleyin.
Yo ho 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 ho.
Gördünüz mü? Pam'in şeyi aksesuarı şu anda Daryl'da. Daryl'da böyle bir aksesuar var mıydı? Tabii ki de yoktu. Gösterebildim mi? Gösterebildim. Tareti yokken diyor ki bakın. Tareti yokken kullanılmaz. Ve Daryl'ın tareti yok. Daryl'ın tareti yok. Yani bu da işe yarıyor. Bunu da denemiş oldum. Şimdi Penny'nin şeyini deneyelim. Penny'nin şeyini de Piper'da deneyelim. Bakalım olacak mı? İkisi de keskin nişancı ama
This ain't my first rodeo.
Piper'ın aksesuarını da bilmiyorum. Aa, Piper'ın aksesuarı geldi. Aksesuarı geldi, şimdi aklıma geldi. Penny
Let's go! I'm sugar and spice.
hemen olmuş olabilir şu anda, bakalım. Büyük ihtimalle oldu.
Give me some sugar.
Aa. Hızlı basamadım, ne oluyor ya?
Bazen böyle oluyor arkadaşlar. Çok hızlı basmanız gerektiği için
Bless your heart.
olmuş olabilir. İnşallah olmuştur. Size bunu göstermek istiyorum. Belki Piper'la o keskin nişancı olduğu için.
Give me some sugar.
Aa, bakın oldu. Gördünüz mü? Penny'deki aksesuar şu anda Piper'da. Diyor ki tareti yokken kullanılmaz. Tareti var mı Piper'ın? Tabii ki de yok. O olmadığı için ben bu aksesuarı hiçbir şekilde kullanamıyorum. Aranızda hesabı max olan biri varsa bu onun için çok iyi olur yani.
Oh, sweetie.
Bence iyi olur. Yani bütün savaşçılarda deneyebilir. Onların aksesuarları çünkü ona gelecek. Ondan sonra bu şey Piper ya. Piper'ın aksesuarını şu anda Nani'de denemek istiyorum ben.
Let's go have a look-see.
Ama olmadı ya. Dur, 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 dur. Belki olmuştur da ben olmadı diye tahmin ediyorum. Yok, olmadı. Bir daha deniyorum. Piper'ı seçiyoruz.
I'm so sorry.
Olmuş da olabilir şu anda, olmamış da olabilir. Çok kararsızım.
Let's go have a look-see.
Bakayım. Aa, gene olmadı ya. Sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu.
You're welcome.
Of. Gene deniyorum.
Recording. Let's go have
Olmadı galiba. Of. Size göstermek istiyorum ama şu anda gösteremiyorum.
Let's go have a look-see.
Ay. Çıkalım hemen. Çıkamadım da ya. Şimdi tekrardan deniyorum. Eğer yapamazsam anlayacağım ki ben bunu yapamıyorum. Hızlı basamıyorum.
I'm so sorry.
Aa, bir şans daha, bir şans daha, bir şans daha, bir şans daha. Sadece bir şans daha istiyorum.
Bless your heart.
Deniyorum. 3, 2, oldu. Galiba oldu. Büyük ihtimalle oldu. Acayip hızlı bastım çünkü. Bakın gördünüz mü? Piper'ın aksesuarı şu anda şeydeydi. Gördünüz mü? Nani'deydi. Şimdi Crow'un aksesuarı bildiğiniz gibi kalkan. Crow'u seçiyorum. Başka Jackie'yi seçmek istiyorum bu sefer.
You look
Olmadı ama olmadı ya. Dur, çok geç bastık. Dediğim gibi çok zor bir iş. Zorlanıyorsunuz.
nice piece of work.
I'll fix this situation.
Şu anda değil mi? Crow'da evet. Benim de beynim gitti ya.
How do you like them apples?
İnşallah olmuştur ama ben olmadı diye düşünüyorum.
Time to go to work.
Bakıyoruz. Olmamış, olmamış. Tekrar deniyorum.
How do you like them apples?
Oldu. Şimdi oldu. Bakın. Kesinlikle oldu.
Out of my way, jabroni!
Aa, gene olmamış ya. Belki J2'de çalışmıyor olabilir ha? Bilmiyorum. Hepsinde çalıştı, bunda çalışmaması.
I got you good.
Ya of. Bir türlü çalışmıyor.
Let's go kick some.
İnşallah olmuştur. Gözlerimi kapayarak yaptım. Siz yorumlara yazarsınız ya da yazmanıza gerek yok.
Let's go kick some.
Aa, bakın. Gördünüz mü? Şu anda Crow'un aksesuarı Jackie'nin üzerinde. Bakın şimdi. Doldu aksesuarı aldım. Gördünüz mü? Şimdi aranızdan bazıları diyecek. Ay yok hile yapıyor, yok montaj yapıyor, bilmem ne yapıyor. Diyebilirsiniz, tabii ki de diyebilirsiniz ama arkadaşlar ben daha montaj yapmasını bilmiyorum ve ben zaten bunu telefondan çekip telefondan yüklediğim için zaten montaj yapamıyorum. Hadi bildim diyelim. Telefondan çekip telefondan şey yapalım yaptığım için bilmiyorum desem, hadi bilmiyorum ama yapamıyorum, zaten yapamıyorum. Şimdi Poco'nun şeyini biliyorsunuz, aksesuarını zaten canını yükseltiyor.
Let's get this party started.
Bunu hangisinde deneyelim? Tik'te deneyelim. Oldu galiba. Ve evet, gördüğünüz gibi şu anda Tik'in aksesuarı bu. Şu El Primo'ya birazcık yapalım. Bakın gördünüz mü? O yeşil ışığı gördünüz değil mi? O yeşil ışık işte Tik'in şeyiydi. Ondan sonra bu onun aksesuarı.
We must fight for peace.
Bu daha bende açılmadı. Süper totemmiş. Bu onun aksesuarını Dynamike'ın üzerinde. Ama olmadı galiba. Of. Kesin olmadı ya.
Down the mine!
Evet, olmamış. Çıkış. Ay çıkış. Basamadım bir türlü çıkışa da. Boğu'yu seçiyorum.
We must fight for peace.
Ondan sonra Dynamike. Ya gene olmadı. Çünkü geç bastığım zaman anlıyorum. Oradan anlıyorum.
Let your spirit soar.
Aranızdan bilecek olmadığını nereden anlıyorsunuz falan.
I've got a short fuse!
İnşallah olmuştur ama büyük ihtimalle olmadı. Çünkü ekranın neredeyse görünmemesi lazım.
Mine!
Aa, olmuş. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Şu anda Dynamike'dayım ve neyi diktim? Bo'nun aksesuarını şu anda Dynamike'da olmama rağmen dikebildim. Gerçek bir oyunda olsaydım aranızdan bazılarıyla düşman olsaydık yani şey olsaydık ama şu anda düşmanım yok çünkü bir şey sayesinde olduğum için.
Neyse, bu kadar killer yeter. Başka ne tür deneyebiliriz? Başka... Ay yanlışa bastım. Karakterlerimden Shelly'nin adım hızlandırıcısını.
Boom!
Yalnız dikkat edelim. Tick'in de şeyi adım hızlandırıcısı. Yok değilmiş ya. Yok değilmiş.
Así me gusta.
Shelly'nin şeyini bunun aksesuarı can basmak ya.
Don't mess with the bull.
Bull'da denemek istiyorum. Bakalım Bull'da olacak mı? Ama olmayacak diye tahmin ediyorum. Çok hızlı basamadım.
Don't mess with the bull.
Aa yok, olmamış galiba. Olmamış değil mi? Olmamış, evet. Şimdi Shelly'nin de Shelly'yi alıyorum. Oldu. Şimdi oldu galiba. Oldu galiba. Yes. Evet oldu. Bence oldu bence.
No, I'm in charge.
Gördünüz mü? Bakın Bull'la ne yapıyorum. Bakın. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Bir daha yapıyorum. Hazır mısınız? Yine yaptım. Sizde daha çok karakter vardır. Bibi vardır. Başka şey vardır. Ben de daha Bibi açılmadığı için ben Bibi ile Frank'li şeyler yapamıyorum. Anca Daryl neymiş?
Ahoy, mateys!
Bu ne ya? Tamam, geri tepmeli çevireceğimiz. Şu an Daryl ve bu da son olsun artık ya. 13 dakika olmuş.
Not tough enough.
Olmadı. Ay ne oldu, ses falan gitti galiba.
Double barrel barrel for the win! You got scrapped.
Galiba oldu. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz ama uzaktaymışız biz de.
Let's get scrappy.
Olmamış. Hadi ya, video çok uzun oldu. İnsanlar bayılacak.
You got owned by a pirate.
Şimdi şu...
Repair, reuse, recycle.
Sıkıldım ama ya. Arkadaşlar siz videoyu ileriye attırabilirsiniz.
Totally legit pirate over here.
Çünkü beklemek zorunda değilsiniz. Ben durdurursam, yaparsam kaçırırsınız, o yüzden durduramıyorum videoyu.
Wham bam, here comes Pam!
Galiba oldu. Şimdi oldu.
My tools ain't for fools.
Şimdi... Of, arkadaşlar son bir kere daha deneyeceğim. Çünkü dediğim gibi çok fazla elinizin hızlı olması lazım.
Yo ho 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 ho! Let's get scrappy.
Hadi sizin için bir kere daha deniyorum.
Shiver me limber timbers! Let's get scrappy.
3, 2, oldu. Bakın şimdi. Çok hızlı bastığım için oldu. Çünkü Pam'i tarayamadı.
Wham bam, here comes Pam!
Çok iyi Pam'i tarayamadığı için. Gördünüz mü? Pam normalde atışları budur. Ama ne atıyor? Mermiler atıyor. Çok garip değil mi?
Hadi son bir kere daha do. Şunu da öldürelim. Ondan sonra bitirelim yayınımızı. Yayın diyorum ya, videomuzu.
Don't be crying.
Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuzda hileyi test ettik. Brawl Stars'ın hilesini test ettik. Hemen deneyin çünkü bu Brawl yani Supercell bunu anlayınca kaldırabilir. Kaldırırsa da kaldırmasını istemeyiz tabii ki ama kaldırırsa deneyemeyebilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İnşallah eğlendirebilmişimdir sizi. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.